Acz, fakr, şefkat, tefekkür. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Büyük zatlar muhabbetlerini, vakitlerini hepsini ahirete sarf ediyorlar. Biz muvaffak olamıyoruz. Normal değil mi? Bak sen kendi dilinle söylüyorsun. Demek onlar büyük, biz de ufak. Nasıl edek? Taksimat böyle gelmiş. Kendini zorlamayla bir yere varılmaz. Parça kırar. Yedeği de bulunmuyor. Sakat kalır. <laughs> Allah büyüğü büyük yaratmış, bir küçüğü küçük yaratmış. Halimize razı olacağız. Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız. Yani o büyük dediklerimizden bir eksiğimiz var mı bizim? Adalet var. Herkese aynı şey verilmiş. Onu gayret etmişler, çalışmışlar, nasipler de varmış. Büyümüşler. Biz çalışmamışız, tembellik etmişik. Küçük kalmışık. Ama ibadetler elimizde. Helal haram biliyoruz. Güzel işlerle meşgul olmayı biliyoruz. Ömrümüzü değerlendirebiliriz yani. Biz büyük olmadık diye yeis yok.